Arkadaşlar merhaba. Şimdi sonbahardaki beslemelere başlıyoruz artık. Balımızı aldık, işimizi bitirdik. Çekirdek kolonimizde nasıl besleme yaptığımızı gösterelim. Ee, size örnek olur. Ona göre şeklinizi alırsınız. Ee, şimdi bu arımız bizim sonbaharda böldüğümüz, ilkbaharda böldüğümüz çekirdek kolonilerimizden bir tanesi. üç çerçeve. Ee, her ihtimale karşı diye bir tane de ham peteği var yanında. E, ham petekle beraber duracak. Eğer sonbaharda ham peteğe kabartıp yumurta atmazsa kenara çekeceğiz. Bölme tahtasını koyacağız. üç çerçeve şeklinde girecek kışa. Sonbaharda olduğumuz için bizim polen gelişimiz biraz e, eksik. O yüzden proteinli kekimiz dörtte bir verdik. Bitirirse bir daha vereceğiz. Sıvı beslememizde e, ilk başta biz ballı şerbetle başlıyoruz. Ballı şerbetle e, şerbetimizi nasıl hazırladık? Bir buçuk suya bir şeker şeklinde bir e, karışım şeklinde ama içine fazladan bal koyduk tabi. Ballı şerbeti verdiğimiz zaman e, arımız önce ballı şerbetle e, başlayacak. E, hem şerbete gelmeye alışacak, e, hem de e, yavru alanı daha da genişletecek. Bu alışsınlar diye de şöyle bir iki damla da şöyle bırakalım. Arımız o tadına bir varsın. Tabi bizim için e, arıyı beslemek önemli. Şerbetin yanında olmazsa olmazlardan bir tanesi de bizim için fondon şekeri. Fondon şekerini de üzerine bıraktık. Arımız iyice beslenmesini yapsın. Yavruya yatsın. Sonbahar bakımlarını e, beslemesine başlayalım. Tabii ki bal aldıktan sonraki ihmal etmememiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi de e, ilaçlamamız, varroa mücadelesi. Varroa mücadelesi de bu arıya iki tur yapıldı. Bir oksalik asit yapıldı, bir amitraz duman yapıldı. E, bundan sonraki periyotlar bu şekilde devam edecek. Bereketli sezonlar.